Kütahya Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkan Yardımcısı İnayet Yıldız, Kadın İçin Teknoloji etkinliğini duyurdu. Kütahya Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkan Yardımcısı İnayet Yıldız, yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği'ne ziyarette yaptığı açıklamada düzenlenecek olan etkinlik, teknolojiye ve kariyere ilgi duyan tüm Kütahyalı kadınları bir araya getiriyor, kendinizi geliştirmek için harika bir fırsat dedi. on dört Aralık'ta yapılacak olan etkinlik hakkında Kütahya Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkan Yardımcısı İnayet Yıldız ayrıca şunları söyledi.
on dört Aralık Cumartesi günü saat on üç ile on yedi arasında belediyenin konferans salonunda Kadın İçin Teknoloji Projesi konulu bir konferans olacak. Ben eğitim programını okuyorum. Dijital okuryazarlık eğitimi, kariyer planlama eğitimi, mobil fotoğrafçılık eğitimi. Kütahya Belediyesi Konferans Salonu on dört Aralık Cumartesi on üç on yedi arasında. Kütahya Kent Konseyi ev sahipliğinde düzenlenen bu etkinlik, teknolojiye ve kariyer gelişimine ilgi duyan kadınları bir araya getiriyor. Kendinizi geliştirmek ve yeni beceriler kazanmak için harika, harika bir fırsat. Hepinizi bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
on üç ile on yedi arasında konferans salonunda.